Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahümme inna nes'eluke ilmen nafi'a ve kalben khâşi'a ve lisanen zâkiran ve şâkira. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'a hamd, salat ve selam gönüllerimizin doktoru olan, günahlarımızın şefaatçisi olan Hazreti Muhammed'e, onun aline ve ashabına olsun. Yüce Rabbim ilmimizi artırsın, bizleri salihler topluluğuna dahil eylesin. Yüce Rabbim cümlemize faydalı bir ilim, kendisinden korkan bir kalp, kendisini daima zikreden ve şükreden bir dil nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, sizlerle sohbetimizde Rabbimize yaklaşmaya vesile olacak ibadet bahsini konuşmaya ve anlatmaya çalışacağız. Değerli kardeşlerim, ibadet kavramının anlamına baktığımız zaman Allah'a yakınlaşmak, Rabbimiz ile iletişim kurabilmenin adıdır diyoruz. Kelime anlamına, sözlük anlamına baktığımız zaman ibadet kavramı köle olmak, kul olmak anlamlarına gelmektedir. Peki insanoğlunun bu dünya hayatında doğa boşluk kabul etmez cümlesine baktığımız zaman illaki bir kulluk veya bir kölelik yapması gerekiyor. Bizler de insanoğlu olarak köle olmayı ve kul olmayı sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a yapmayı seçtik ve irade ettik değerli kardeşlerim. İbadet kavramının birçok anlamı vardır. Baktığımız zaman her şeyi yoktan var eden yüce yaratıcıya muhtaç olan insanın aracısız, vasıtasız bir şekilde halini ona ifade edebilmesidir diyoruz. Her gün 5 vakit namazımızda Fatiha'yı okurken Allah'a kul olduğumuzu söylüyoruz. Sadece ve sadece ibadetimizi, yardımımızı alemlerin Rabbi olan Allah'tan istiyoruz değerli kardeşlerim.
Ne diyoruz Fatiha suresinde? Övgüyle, sena ile hamd alemlerin Rabbi olan Allah'adır diyoruz. Devamında kulluğumuzu ifade ederek ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz diyoruz. İşte bu cümleler, günde belki 40 defa söylediğimiz bu cümleler sadece ve sadece Allah'a kul olduğumuzu göstermektedir. Sadece ve sadece Allah'a köle olduğumuzu göstermektedir değerli kardeşlerim. Bu noktada Allah'ın bizlerden istemiş olduğu farzları bilip o sorumluluk bilinciyle hareket ederek dünya hayatında ibadetlerimizi yapmış olacağız. Bir hususu siz değerli kardeşlerime arz etmek istiyorum. O da şudur. Bugün maalesef insanların yapıp yapmamakta serbest olduğu bazı şeyleri sürekli yapıp da Allah'ın farz kıldığı amelleri, sorumlulukları ihmal ettiklerini görmekteyiz. Bugün insanların namazı ihmal edip de fakir fukarayı doyurmaları, bugün insanların namaz kılmayıp da cami yaptırdıklarına şahit olmaktayız. Onların boş bir iş yaptıklarını söylemiyoruz. Ama eğer biz Müslümansak, Elhamdülillahi Rabbil Alemin ile başlayıp İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in ile devam ettiysek, o zaman Allah'ın bizlerden istemiş olduğu farzları öncelememiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Sohbetimin ortasında bu farzları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Allah Azze ve Celle bizleri dünyaya göndererek ancak ve ancak bana kulluk etmeniz gerektiğini söylemiştir. Zariyat suresinde. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerine baktığımız zaman İslam'ın ne olduğunu bizlere öğretmektedir. Kulluğun ne olduğunu bizlere öğretmektedir. İşte gelin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden İslam'ın, ibadetin ne olduğunu hep beraber öğrenelim değerli kardeşlerim. İslam nedir diye soran Cebrail aleyhisselama Allah Resulü şu muazzam cevabı veriyor. Diyor ki Allah'a ibadet edip hiçbir şeyi ortak koşmaman, namazı kılman, zekatı vermen ve Ramazan orucunu tutmandır buyuruyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözünden ne anlıyoruz? Öncelikli farzlarımız var. Öncelikli yapmamız gereken konular var. İşte bunların başında tevhid akidesini kendi iç dünyamıza yerleştirmemiz gerekiyor. İbadetler noktasında namazı öncelememiz gerekiyor değerli kardeşlerim.
İşte bu saydığımız hususlar Allah Azze ve Celle'nin bizlerden öncelikli olarak yapmamızı istediği hususlardır. Bu bağlamda bu farzları ihmal edip de yapıp yapmamakta serbest olduğumuz şeylere sarılmamız, aziz kardeşlerim, kendimizi kandırmaktan başka bir şey değildir. Bugün kalbim temizdir diye kulluğumuzu bırakmamız Allah Resulü'nün sözlerine ters değil midir değerli kardeşlerim? Bugün iman ettiğimizi söyleyip de Allah Resulü'nün bizlere bırakmış olduğu emanete sırt çevirmemiz, Allah Resulü'nün davasına sırt çevirmemiz değil midir değerli kardeşlerim? Bu noktada kulluğumuzun kulluk şuuruyla, ibadet şuuruyla dünya hayatını sürdürmemiz gerekecektir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ibadetler noktasında bizlere şöyle bir cümlesi de var. Biliyorsunuz Allah Resulü sahabeye bir şey öğrettiği zaman bazen sahabeden gelen sorulara karşılık bir cevap veriyor. Bazen kendisi sahabeye soru sorarak o soruyu cevaplandırıyor. Bu söyleyeceğim husus da bunlardan bir tanesidir. Bir sahabi Allah Resulüne şöyle bir soru soruyor. Cehennemden kurtaracak, cenneti kazandıracak bir şey öğrenmek istiyorum ey Allah'ın Resulü deyince Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şöyle bir cevap veriyor. Allah'a şirk koşmadan ibadete devam et. Farz namazlarını kıl. Bakınız Allah Resulü'nün her söylemiş olduğu ibadetler noktasında ilk maddesi nedir? Bir Müslümanın namaza sımsıkı sarılmasıdır. Farz olan zekatı ver. Farz olan Ramazan orucunu tut. İnsanların sana davranmasını istediğin şekilde davran. İnsanların sana davranmasını istemediğin şekilde onlara davranmayı terk et buyuruyor. İşte bu noktada biz Allah Resulü'nün bu sözüyle beraber kendi iç dünyamızda ibadet şuurunu yerleştirmiş olacağız. Kıymetli kardeşlerim, bir diğer hususu sizlere arz etmek istiyorum. Bizler farz ibadetlerin hakkını verebilirsek, saydık sohbetimizin başında, Allah Resulü bizlerden namazı, orucu, zekatı yapmamızı istiyor. Eğer biz bu farzlara sımsıkı sarılırsak Allah'ın rızasına ulaşmış olacağız değerli kardeşlerim. Bunun Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında şu örnekle açıklayabiliriz. Bir bedevi Allah Resulü Aleyhisselam'ın yanına geliyor Diyor ki ey Allah'ın Resulü, bana öyle bir şey söyle ki ne ondan fazlasını yapacağım ne de ondan azını yapacağım diyor. Allah Resulü onun bu sorusu üzerine şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki farz namazlarını kıl ama nafile namazlardan da haberin olsun, onları da ihmal etme diyor. Ramazan orucunu tut, farz orucu tut ama nafile oruçlardan da haberin olsun, onları da ihmal etme diyor. Farz olan zekatı ver ama sadakanı da ihmal etme buyuruyor. Bunun üzerine o bedevi sahabe diyor ki bu saydıklarından ne azını ne de fazlasını yapacağım diyor. Sahabe yoluna devam edip gidince Allah Resulü aleyhissalatü vesselam eğer o farzların hakkını vererek onları yerine getirirse cennetliktir buyuruyor. İşte değerli kardeşlerim, Rabbimizin bizlerden istemiş olduğu sorumlulukları, farzların hakkını verebilirsek Rabbimizin rızasına kavuşmak zor olmayacaktır. Kıymetli kardeşlerim, biz dedik ki ibadet Allah'a kul olmaktır. Beşeri yapılara değil, bu zamanın putlarına, bu çağın putlarına değil, bizleri yoktan var eden Allah'a kul olmaktır. Onun emirlerine uymaktır ibadet. Bizler de bu şuurla ve bu bilinçle hayatımızı sürdürüp son nefesimizi vermeyi hedeflemek zorundayız değerli kardeşlerim. Bugün sahip olduğumuz imanımızı ibadetlerle süslemek zorundayız. Bugün Müslüman olmayan insanlar bizi gördüğü zaman senin sahip olduğun imanın alameti nedir diye sordukları zaman biz onlara ibadetlerimizi sayacağız değerli kardeşlerim. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, anne babaya iyilikte bulunmak, esnafsak ticaretimizi helal dairede kandırmadan yerine getirmemiz, yöneticiysek elimizin altında olanların sıkıntılarını gidererek hayatımızı sürdürmemiz imanımızın bir alametidir değerli kardeşlerim. Yüce Rabbim bu noktada imanımızın alameti olan ibadetlerimizi muhafaza etmeyi ve onun sorumluluğuyla hareket etmeyi cümlemize nasip eylesin. Şimdi ibadetlerimizin bizlere kazandırmış olduğu bazı hasletler var. Mesela biz ibadetlerimizi yapıyoruz ama bunun bizlere maddi ve manevi bazı getirileri var. Onları 7 maddede siz değerli kardeşlerime açıklamak istiyorum.
İbadetlerimiz değerli kardeşlerim Allah ile ilişkilerimizi güçlendirir. İnsanın hayatına, ibadetlerimiz insanın hayatına anlam katar. Bugün 5 vakit namazı ele alalım. 5 vakit namazı düzenli kılan bir insanın hayatının da düzenli olduğuna şahitlik ediyoruz değerli kardeşlerim. Üçüncüsü olarak en önemlisi bu. Eğer bir insan Allah'a karşı sorumluluğunu yerine getirip ibadetlerine sımsıkı sarılıyorsa aslında kendi iç dünyasında şunu demeye çalışıyor. Ben kula kul değil, sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a kul olduğumu göstermiş oluyorum. İbadetlerimizin bize kazandırdığı nokta budur. Sohbetimizin başında da söyledik değerli kardeşlerim. Eğer biz Rabbimize karşı kulluğumuzu yerine getirmezsek, bugün bazı beşeri yapılara, bazı modern çağımızın putlarına kulluk etmiş olacağız. Doğa boşluğu kabul etmiyor. Eğer biz alemlerin Rabbi olan Allah'a kulluk etmezsek, Allah cümlemizi muhafaza eylesin, bu modern çağın putlarına kulluk etmiş olacağız. Allah muhafaza. Dördüncüsü değerli kardeşlerim, ibadetlerimiz bizlere manevi ve ruhi dünyamıza kazançlar getiriyor. Yani manevi ve ruhi dünyamız gelişiyor değerli kardeşlerim. 5. İnsanı kötülüklerden alıkoyar. Bu maddeyi ayetlerle destekleyelim. Ne diyor Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede? Estağfirullah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz insanı kötülüklerden ve fuhşiyattan uzak tutar. Eğer biz o namazın hakkını gerçekten verebilirsek, o namaz bizi kötülüklerden uzak tutacaktır. Altıncısı, ibadetlerimiz musibet ve belalar karşısında Allah'ın sonsuz kudretini tanımamızı kolaylaştırır. Eğer ibadetlerimizi içselleştirirsek, musibetler karşısında, belalar karşısında artık refleks haline gelecektir ve bizler Rabbimizi hatırlamış olacağız. Bu noktada da ibadetlerimize sımsıkı sarılmaya çaba ve gayret gösterelim. Değerli kardeşlerim, son olarak ibadetin hakkını verebilirsek, insanlar arasında ilişkilerimize bile yansıdığını göreceğiz. Bugün Rabbine karşı namazda huşu duyan bir kalbin dünyada bütün beşere, bütün hayvanlara, bitkilere de merhametli olduğunu göreceğiz değerli kardeşlerim.
Yüce Rabbim yaptığımız ibadetlerin farkında ve şuurunda olmayı cümlemize nasip eylesin. Şimdi sizlerle değerli kardeşlerim, ibadetlerimizin muhakkak devamlı olması gerektiğini konuşmaya çalışacağız. Biz dedik ki sahip olduğumuz iman ibadetlerle süslenmesi gerekiyor. Eğer o iman ibadetlerle süslenmediği zaman kalpten iman yavaş yavaş çıkmaya çalışıyor. Onun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde ne buyuruyor? İbadetlerin az da olsa devamlı olması gerektiğini söylemektedir. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de ibadetlerin devamlı olmasına dair Hicr suresinin son ayetini bizlere bırakmıştır. Ne diyor ayet-i kerimede? وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. O ölüm sana gelinceye kadar Rabbine kulluk et, Rabbine ibadet et. Bunun sorumluluğunu da iç dünyamızda hissetmeye çalışalım değerli kardeşlerim. Biz dedik ki kalpteki imanın muhafazası ibadetin Allah'a kul olmanın devamına bağlıdır. Bugün gerçekten sahip olduğumuz imanın alameti, sohbetimin başında da söyledim, ibadetlerimizin devamlılığına bağlıdır değerli kardeşlerim. Tabi biz ilk başta iman sahibi olacağız dedik. Tevhid akidesini kalbimize yerleştireceğiz. Bunun devamında dedik ki imanımızı ibadetlerle süsleyeceğiz. Bir örnekle açıklamaya çalışalım. Bir ev düşünelim değerli kardeşlerim. Onun temelini imana benzetelim. O iman evini, duvarlarını neye benzetelim? İbadetlerimize benzetelim. Duvarları, kolonları bizim ibadetlerimizdir. O iman ibadetlerle yükselecektir. Peki o iman temeline iman örneğini verdiğimiz evin çatısı ne olabilir? O da ihsan şuurudur değerli kardeşlerim. Yani Allah Resulü'nün ifadesiyle sen Allah'ı görmüyorsun ama Allah'ın seni görüyormuş gibi ibadet etmen ve hayatını o şekilde devam etmendir. Eğer biz bu şuuru kaybedersek imanımıza Allah muhafaza riyakarlık hastalığı bulaşabilir. Rabbim cümlemizi bu hastalıklardan muhafaza eylesin. Dedi ki ihsan şuurunu ihmal etmemeye çalışalım. Hayatımızın her noktasında, her aşamasında hangi işte bulunuyorsak bulunalım, Rabbimizin bizi gördüğünü hiçbir zaman unutmayalım değerli kardeşlerim.
Sohbetimi yavaş yavaş sonlandırırken iman edip o imanımızı dedi ki namaz, oruç, zekat, hac, anne babaya iyilik ve benzeri davranışlarla süslemeyi ve bunu da ihsan şuuruyla yürütmeyi unutmayalım değerli kardeşlerim. Yüce Rabbim son nefesimize kadar imanımızı ibadetlerle süslemeyi nasip eylesin. Kulluk bilinciyle hareket etmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah'a kul olduğumuzu gösteren ibadetlerimize sımsıkı sarılmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Sohbetimi alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın şu duasıyla bitiriyorum değerli kardeşlerim. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce ibadet etmekte bana yardım eyle. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tüm ölmüşlerimizin ruhu için El Fatiha.